Merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi size dışarıdayız biz. Böyle. Biraz görünmüyor ama. Görünmüyor ama bir şey olmaz. Size ne göstereceğim biliyor musunuz? Size ne göstereceğim biliyor musunuz? Bakın şimdi size ne göstereceğim. Çok güzel bir şey göstereceğim. Benim. Bakın.
Kovala onu kovala.
Bak. Bakın. <laughs> Bak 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 burada. Bak burada. Karamel gel. Bak orada bak. Kemik yiyor, görüyor musun? Enayi. Ben gidiyorum. Böyle arkadaşlar. Ayağım takıldı. Top nerede? Top şurada.
Rüzgar dedim aramızda. Rüzgar estiğini buluyor.
Görüşürüz.